Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Akrep Burçları için Kasım ayının 20 ile 30 arası ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Niyetlerinizi alın, bir bakalım bu süreçte ne gelişmeler olacak. Aşkta, işte, sağlıkta diyelim. Evet. Çok ikilem yapıyorsunuz. Arkadaşlar nedir? Kararsız kaldığınız konu var. Yani ikilem yapıyorsunuz, bir karar alamıyorsunuz. Bu durumda sizi çok yoruyor. Evet. Şu sıralar biraz kafanız karışık. Ama benim burada gördüğüm çok güzel bir gelişme olacak hayatınızda, işle alakalı konularda öne çıkıyorsunuz. Yani böyle bir terfi konunuz olabilir. Ne istiyorsanız, kariyerde yükselme ise bu konular gündeme gelebilir. Sevineceğinizi görüyorum. Çok başarılı ve ilerlediğinizi görüyorum arkadaşlar. İş konuları çok güzel çıktı. Burada bir çeşme var. Çeşmenin ağzı açık. Yani sizin bir kazanç elde edeceğinizi ve devamı olacağını bu kazancınızın görüyorum. Bu durumda sizi çok mutlu edecek. Gelirinizde bir artış ya da arkadaşlar olan bir paranız, bir yerde ufak da olsa bir yatırımınız varsa burada da bir artış olabilir. Bazı şeyler sizin hoşunuza gidecek. Ama bir nankörlük mü gördünüz birisinden? Bakın burada nankörlük gördüğünüzü ve bu kişinin geçmişte kaldığını fakat bir adım alabileceğinizi görüyorum. Yani size bir hainlik, bir nankörlük yapan birisi tekrar gündeme gelecek. Yani bu bir aldatma olmuş olabilir, sizi kandırmış olabilir. Böyle bir durumun tekrar gündeme gelmesi var. Dikkat arkadaşlar, biten bir şey varsa, hani çok böyle size kötü gelen birisi olduysa geçmişinizde bir haksızlık, büyük bir haksızlık bak. Bunlara uğrayanlar olduysa sakın arkadaşlar uzak kalmanızda fayda var. Ama normal bir küslükler, normal bir ayrılık, hani böyle bir lafla sözle birbirinizi kırdıysanız bu gibi durumlarda gelişme olacak ama bu gibi şeyler için demiyorum ben bu konuyu. Dolandırılma, aldatılma konuları, yalan dolan büyük bir şeylerden dolayı bir hainlik gördüyseniz Buna dikkat edin sadece. Çünkü bu da gündeme gelecek. Yani arkadaşlar umarım anlatabilmişimdir. Bazen böyle çok karışık çıkıyor. İnanın ben de zorlanıyorum ama anlatmak zorundayım nasıl çıkıyorsa. Bir paraya çok büyük sevineceksiniz. Bu para iki kişi ya da üç kişi arasında bir paylaşım, miraslık bir konu olabilir. Ya da bir yerin satışıyla alakalı böyle bir bölünme olabilir arkadaşlar. Sevineceğiniz, yani satışla alakalı bir duruma sevineceğinizi görüyorum. Dardasınız arkadaşlar. Hani kendi işiniz olabilir, belki böyle bir sorumluluklarınız olabilir. Şu sıralar biraz giderlerde artış var ve bu durum sizi dara düşürmüş olabilir. Ama şöyle bir şey de görüyorum. Kısmetlisiniz. Yani para konularında da gider olsa da bir yandan da kazançlarınız da olacak. Ve kat kat artacağını da görüyorum. Çok şanslısınız. Neye emek mücadele veriyorsanız burada kendinizi göstereceksiniz. İş konuları çok ön planda olacak. Hırslısınız arkadaşlar. Ve eğer ki boştaysanız, çalışmıyorsanız da her an işbaşı yapabilirsiniz. Bir haber alıp görüşmeye çağrılabilirsiniz ve burada bir anlaşma sağlanabilir. Eğer ki olumsuz cevap da aldıysanız çok yakında bir olumlu cevap alıp gideceksiniz. Daha iyisinin gelmesi için bu yaşanmış olabilir. Evet, hastanız var sanki de bu hastanız kontrol amaçlı hastaneye git gel yapabilir sıkça. Yani belki bir ameliyat oldu, bunu atlattı. Çok şükür iyi şu an ama bir kontrol altında olabilir. Ya da böyle bir sürecin içerisindeyseniz bir hastanız hastanede yatıyorsa iyiye gidecek ve arkasından tedavi süreci yine devam edecek ama çok da iyi olacak arkadaşlar. Kendinizin de sağlıkla alakalı sıkıntıları var. Boğaz çakranızı çok gösteriyor. Boğaz ağrıları çekenleriniz çok sık olabilir. Ya da bu durum bir düzeliyor, bir geliyor, bir geçiyor gibi. Ve iç hastalıkları arkadaşlar, yani iç hastalıkları derken kalıcı, devamlı tekrarlanan, ara ara gündeme gelen bir sağlık sorununuz olabilir. Kendinize çok dikkat edin. Eğer ki belli bir yaştaysanız hele kolesterol, tansiyon bu gibi konular gündeme gelebilir. Stresten uzak kalın. Şu sıralar biraz ben sizi düşünceli görüyorum. Kafanız dağınık. Duygusal anlamda özlediğinizde birisi var. Görüşmediğiniz, iletişimi kestiğiniz. Bu kişinin gündeme gelme ihtimali çok yüksek. Ama tekrar aynı şeyi söylüyorum. Haksızlığa uğradıysanız, büyük hatalar yapıp gittiyse birisi, nankörlük yaptıysa size, bu durumun da gündeme gelmesi gözüktü arkadaşlar bakımın başında. Bu durumlara sakın olumlu bakmayın. Sadece öteki normal küslüklere, hani böyle aranızda kıskançlık olmuştur, laf çatışması olmuştur. Bu gibi konulara bir şey demiyorum. Bunlarda iletişim olacak zaten. Karşılıklı görüşmeler, yüzleşmeler olacak.
Ama öte türlü şeylere sakın arkadaşlar müsaade etmeyin. Tekrar kırılmayın. Evet, hızlı gelişmeler. İki tane hızlı bir haber alacaksınız bu dönem içerisinde. Bunlara çok sevineceksiniz. Ve birisiyle bir yola gideceksiniz. Bu yol iş amaçlı olabilir. Yolculuk yapabilirsiniz. Ansızın gelişebilir. Ama dedim ya arkadaşlar, öne çıkacağınız bir süreçtesiniz. Eğer mahkemelik bir durumunuz varsa, bakın burada çünkü devlet kapısıyla alakalı konular çıkıyor. Ne konuda mahkemeniz varsa fark etmiyor. Sizin istediğiniz sonuçlar olabilir ama bazı uzamalar olabilir. Dediğiniz süreçte değil de mahkemenizin günü yaklaştıysa uzayabilir yani arkadaşlar. Hemen sonuç alamayabilir bazılarınız. Kiminizin de hızlı gelişme diyor. Önceden ertelendiyse hızlı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Ama ertelenmediyse bir uzatma olabilir arkadaşlar. Evet, elinizden bir şey mi kaybettiniz? Yani bir şey mi çıktı? Neye üzülüyorsunuz? Bir kayıp diyor burada. Para da olabilir, maddi de bir şey haricinde altın değerli bir şeyiniz de olabilir. Bir şeye üzülüyorsunuz. Ya kaybettiniz ya düşürdünüz, bilemiyorum. Burada bir kayıp olarak görünüyor. Evet arkadaşlar. Sizin kafanızda soru işaretleriniz çok. Şu sıralar gerçekten çok zorlandığınız bir süreçten geçmişsiniz. Ama artık bunlar geride kalıyor. İlerleyen dönemlerinize bakıyorum. O kadar yıldız gibisiniz ki yani parlayacaksınız arkadaşlar. Kendinizi öne çıkaracaksınız. Yani konuşulacaksınız. Bu anlamda bir ağırlık olabilir. Çok aşırı nazara geliyor olabilirsiniz. Ve burada mutlu olacaksınız. Ya burada bir tamamlanma yaşayacaksınız. Devam eden beraberliklerde taçlanma diyor bakın. Yani ciddiyete giden beraberlikler olabilir. Bir teklif alabilirsiniz. Tabii bu hepinize uymayacak ama arkadaşlar güzel giden, devam eden beraberliklerde ciddiyet gözüküyor. Yani akrep burçları evlilik teklifi alanlarınız olabilir şu sıralar. Bu süreç içerisinde adım atabilirsiniz. Buna evet diyebilirsiniz, düşünebilirsiniz ama değişim gözüküyor. Yani kadersel süreçleriniz gözüküyor. Bir kararlar verebilirsiniz yani. Evet. Hayatınız güzel arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntılar çekilmiş artık. Neye emek, neye çaba gösterdiyseniz artık bunların karşılığını alacağınız bir dönemdesiniz. İş konuları özellikle dedim ya arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Bereket var. Yeni bir iş düşünüyorsanız burada bir kazanç var ve ilerleme var. Ya da ortaklama bir iş düşünüyorsanız birisiyle burada da hayırlı görünüyor. Eğer ki ortağınız varsa bir sorun yaşıyorsanız da bu düzelecek. Yani bir uzlaşma, bir anlaşma aranızda olacak.
Yasak aşk yaşayanlarınız var, özlem var. Burada görüşmeyenleriniz çok. Yani sevdiğiniz insan evli olabilir ya da siz ya da bir taraf evli, bir taraf bekar ya da her iki taraf evli. Arkadaşlar burada benim gördüğüm yasak aşk. Görüşmeyenleriniz çok, iletişim işaretleri de çok çıkmış. Yani şu sıralar bu kişi sizi çok düşünüyor, siz de düşünüyorsunuz. Ama onu bu şekilde kabul ederseniz bir müddet daha olacak. Yani uzun süreli bir beraberlik gibi bu. Ya da işte arkadaşlar burada bir iletişim olacak. Fakat çok üzülüyorsunuz. Beklenti enerjisindesiniz. Bu insan da sizi düşünüyor. Yasak aşk yaşayanlar için diyorum. Hepinize geçerli değil. Ama göründüğü için söylemeliyim. Kısa kısa yollarınız çok var. Git gel yapacaksınız. Çok da aktifsiniz. Bu sıralar var ya, her şeyi bir anda halletmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani hesapta olmayan bir şeyler çıkmış olabilir. İmza konuları ya da devlet kapısıyla alakalı halletmeniz gereken durumlar, konular olabilir arkadaşlar. Bu 20'si ile 30'u arası biraz hareketli geçecek sizin için ama her şeyin üstesinden gelebilecek gücünüzü görüyorum. Gözlemlediğiniz bir konu var. Sorularınız var kafanızda. Bu sevdiğiniz insanla alakalı olabilir. Bir kuruntuya girmiş olabilirsiniz. Ama burada sorularınıza cevap alacaksınız. Ve sizden hiçbir şey kaçmayacak şu sıralar arkadaşlar. Bir arkadaşınız ya da yakınınız kim size yanlış yaparsa bu önünüze gelecek. Her şey ortaya çıkacak. Rahat olun yani. O yüzden sizden gizlenen hiçbir şey olamayacak şu sıralar. Sevilen bir insansınız. Sevildiğinizi de görüyorum. Çok güçlü karakterlersiniz ve sevdiğiniz insan biraz öne çıkması gerekiyor sanki. Hani böyle gücünüzün altında kalıyor gibi. Bunu öne çıkarmanız gerekiyor bu insanı. Bu durumdan rahatsız sanki karşınızdaki insan sizin gücünüzden rahatsız. O daha çok gücü seviyor gibi ya da onu biraz daha öne çıkarın arkadaşlar. Yani bazı konularda ona fikir, yani bir şeyler sunun. Bir kararlar vermesini sağlayın. Ona bir şeyler danışın. Ona ihtiyacınız varmış gibi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bazılarınız bundan dolayı sorun yaşıyor. Bu insan güç istiyor yani. Ama siz ondan güçlüsünüz. Buna da gelemiyor bu insan. Bunu belki dile getirmemiştir ama böyle görünüyor arkadaşlar. Biraz sevdiğiniz insanı öne çıkarın. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.